Öyle bir anlatımda, böyle bir anlatımda
Şimdi Kur'an'da olmadığı zaman da şeyden, Tevrat'tan ya da diğer kaynaklardan dolduruluyor. Mesela kesin olarak aşağı yukarı biliyoruz ki eski Mısır'da milattan önce 1300-1500'lerde ortalama yaşam süresi 25 yıl. Yani Tutankamon ya da diğerleri 25 yıl.
ben
Genelde ölüm tüberkülozdan, beslenme bozukluklarından, diş enfeksiyonlarından.
bunu şu açıdan söylüyorum. Yani bir şeye mesela nelere evvela ben hep de bu tip konulara girerken şunu anlatmaya çalışıyorum. Din adına neye karşı çıkmak gerekir? Mesela din adına diyelim ki tarihsel bilgilerden, şu kitapta da şuna ona benzer örnekler kullandım. Birisi dese ki Hazreti İbrahim'in 3 çocuğu var, birisi 4 çocuğu var, 5 çocuğu, pardon Hazreti İbrahim diyelim 3 amcası var, çocukları meselesi biraz farklı. 4 amcası var, 5 amcası var dese, sonra bir tarihçi Hazreti İbrahim'in amcalarıyla ilgili bir araştırma yapsa, işte biri 3, 4, 5 dese. Şimdi Kur'an'daki ifadeye bakıp biz Hazreti İbrahim hiç yaşamamıştır diyene karşı çıkmamız gerekir. Hazreti İbrahim yaşamıştır diyene doğru dememiz gerekir. Fakat 3 amcası, 4 amcası, 5 amcası vardır izahlarından hiçbirine ne karşı çıkmamız gerekir ne doğru. Bakın bunların bir kısmı yanlış, yine de karşı çıkmamız gerekmez.
Ama bu bilgi yok demek lazım.
Ha yok. Ha birçok şey.
Ama bizim genellikle tefsirlerde o yok hiçbir zaman kabul edilmemiş ve orada boşluklar mutlaka doldurulmuş.
İşte hocam o ama tefsir nedir? Tefsirlerin birçoğu
Evet, evet, evet.
Yani
İsrailiyat, Yahudilerden geçen ki o Yahudi de sırf eski ahit değil. Talmud, hikayeler, etrafında durdukları Zerdüştlerdeki malzeme, Hristiyanlık, kendi zihinsel egzersizlerinin hepsini içerir tefsirler. Yani tefsirlerdeki hadisler, tefsir ve diğer malzemenin hiçbirini
mesela evrim konusu açısından söyleyelim. Mesela Havva Kur'an'da geçiyor mu ya da kaburga kemiğinden Adem'in?
Kur'an gibi değerlendirmemek gerekir. Efendim? Kur'an'da Havva kelimesi de geçmez. Kaburga kemiğinden ilk insanın yaratılışı da geçmez.
Ama bir sürü tefsirde bu şekilde geçiyor.
Tabii o tamamen İsrailiyat. Yahudi şeyinde öyle olduğunu biliyoruz. Onun geliş noktasını takip edebiliyoruz. İlk insanla ilgili şey şu, Homo sapiens sapiens'in 200 bin yıl önce çıkmasıyla şöyle birleştirilebilir.
Ve bu yaş
Bakın birleştirilebilir diyorum. Kur'an bu şekilde anlatıyor demiyorum. Şu şekilde birleştirilebilir. Şimdi Homo sapiens sapiens yani dış görüntüsüyle şu andaki yapımıza oldukça benzer yapıdaki geliş 200 bin yıl önce. Fakat bir yerde burada dini açıdan şunu düşünebiliriz. Çünkü dini açıdan bir yerde sorumlu varlık olmaya geçiş var. Belli bir ölçüde dil konuşma yeteneği gelişiyor, zihinsel yetenekleri var ve sorumluluk var. Adem de İslam inancında işte ilk sorumlu varlık ve ilk peygamber. Ha, bunun kökenini homo sapiens yani insan noktasını, yani insan homo sapiens'in içinden çıkan homo sapiens olan, böyle düşününce, fakat homo sapiens'e tamamen eşit olmayan bir varlık olarak düşünmek gerekir. Yani homo sapiens'in içinde sorumluluğun ilk başladığı noktadır Adem. Ha, burada da pek açıdan birçok kimseden bakınca Adem'in yanında geri kalan Homo sapiens'ten gelen varlıkların da sorumluluğa eklenmesiyle insan türü başlamıştır denilebilir. Yani Birçok kimse de bu şekilde bir anlatım olunca Adem'in, onu anlatayım, onu da anlatayım.
Peki cennetten kovulma meselesini nereye koymak lazım burada?
Mutlak olarak Adem'in çocukları evlenmiş olması da gerekmediği için bu şekilde bir ensest ilişki şeklinde bir şeyle insanlar üredi şeklinde bir şey de savunulmayacaktır. Demek istediğim modeli bilmiyorum ne kadar anlaşılabildi. Yani Adem ilk sorumlu,
Yani siz şunu mu söylemeye? Sadece yeryüzünde Adem ve işte o yaratılışı açıklıyorsunuz. Adem ve Havva yoktu ve onların çocukları birbirleriyle ilişkiye girerek çoğalmadılar. Orada bir durum, öyle bir durum yok.
ya biz zaten Homo sapiens,
Orada birçok insan vardı mı demeye çalışıyorsunuz?
bir sürü Homo sapiens vardı. İnsanlık Homo sapiens'in içinde ilk Adem'le başlamış
Hı hı.
Zaten Neandertallerden de gen aldığımıza göre %1,4 demek ki diğer türlerle yani
olabilir. Ama tabii. Ama buradan da şunu diyeceğim. Yani bu şekil
Tabii karışma var.
etkileşim karışma olmuş.
Kesin.
tabii karışma olmuş olabilir. Buradaki demek istediğim şey şu. Yani bütün insanların hepsinin tek türden türemesi gibi Kur'an'da da anlatılan bir şey yok. Zaten mesela bazı geleneklerde, mesela İsmaili gelenekte, diğerlerinde Adem'le beraber birçok Adem vardır diye rivayet edilmiştir. Ha ben o rivayetlere dayanıp bir bilimsel teori olarak görmüyorum. Sadece şunu söylemek istiyorum. Tarihsel zihin egzersizinde İslam düşüncesinin içinde Adem'le beraber Adem gibi gözüken başka insanların olduğunu söyleyenler var. Bir kısmında bunu şuna dayandırmıştır. Adem'in yaratılışından Kur'an'da atıf yapıldığında melekler niye ortayı fesada doğacak, kan döken, böyle bir kötülükler yapan bir varlığı yaratıyorsun şeklinde bir soruları var. Birçok kimse diyor ki eğer ki oradaki bir varlıklar gözükmüyorsa insanın bu tip özelliklerinin olacağını melekler nereden biliyorlardı soruyorlardı. Bundan hareketle mesela bazı insanlar o dönemde zaten tür olarak insanın içinden çıkacağı popülasyonu ki işte bugün ona Homo sapiens sapiens'in olduğuna yorulabilir. Başka bir şey de şu var. Kur'an'da mesela İbrahim'in Nuh'u Adem'i seçtik ifadesi var.
Hı hı.
Seçme de nedir genelde? Birçok varlık vardır. Onun içinden bir varlık olarak seçilsin. Bir kısım da Adem'in seçilmesiyle ilgili bu ifadeyi Adem'le beraber başka onunla aynı görünümde varlıklar olması, işte Homo sapiens sapiens'te olarak almışlardır veya alabilirler. Bu tamamen Kur'an bu şekilde teori veriyor demiyorum. Sadece bunların nasıl uzlaştırılabileceğine ilgili ben bir model sunuyorum. Birçok kimse de zaten Adem'i tamamen türün ismi olarak da Adem'i kabul edenler vardır.
Gökhan Bey demiş ki Hayatta Din Etiketi'nde Kur'an'da Havva Aleyhisselam validemizin adı geçiyor demiş.
Evet. Geçmiyor.
Geçmiyor mu?
Hayır, geçmiyor.
Geçmiyor. Yanlış bilgi o tabii. Yanlış bilgiyle şaşırdım.
Kızlar ve erkekler çaprazlama evlilik sonucunda.
İşte Kur'an'da geçmiyor. Demek istediğim şu, bakın ben demin anlattığım model. Çünkü Kur'an sorumluluğun başladığı noktayı anlatırken insanların ondan sonra nasıl ürediğini, tek bir çiftten mi üredi, onların çocukları ensest ilişkiye mi girmedi veya bununla ilgili bir detaylı anlatım yapmıyor. Kur'an'ın anlattığı şey, insan yaratılınca melekler bile şaşırıyorlar. Niye vahşi bir, yani daha doğrusu ortalığı fesada boğabilecek bir canlı yaratılıyor? Allah sizin bilmediklerinizi ben bilirim diyor.
Ve insanın ham maddesi olarak çamura işaret ediliyor. Fakat Kur'an o Adem'i yaratılışta Allah bir süreç kullandı mı kullanmadı mı, nasıl kullandı? Adem'in çocukları nasıl üredi?
Yani siz şunu mu diyorsunuz?
Bununla ilgili
Homo sapiens zaten vardı mevcut olarak, Adem ve Havva onların içlerine katıldı. O cennetten gelme meselesinde de.
içinden içinden çıktı diye pekala bir model düşünülebilir.
Diye içine çıktı.
Böyle bir modelle ikisi uzlaştırılabilir diyorum. Kur'an bu modeli tarif ediyor demiyorum. Arada şimdi hep şunu anlamak lazım.
Hı hı. Tabii.
Olabilecek olan ayrıdır. Kesin bu böyledir ayrıdır. Olabilecek olan şudur. Kur'an'ın anlatmadığı şeyleri siz zihinsel hayal ürününüzü kullanıp olabilecek olanı hayal edersiniz. Olacak olan Kur'an'ın doğrudan söylediğidir. Mesela nedir? İşte dediğim gibi Nuh diye bir peygamber yaşadı. Şuayb diye bir peygamber yaşadı. Bu Kur'an'ın doğrudan olduğunu söylediği şeydir. Fakat Şuayb peygamberin annesi babası nasıl evlendi? Şuayb peygamber nasıl ortaya çıktı? Çocukları nasıl türedi? Kur'an'da olmadığı gibi Adem'in Allah'ın yarattığı geçmekle beraber Allah nasıl bir mekanizma kullanıp Adem'i yarattı veya sonra Adem'den sonrası nasıl türedi diye bir şey anlatılmamaktadır. Ki bir kısım müfessirler Adem'i böyle bir birey olarak değil, tür olarak alan, türün ismi olarak alan müfessirler bile var. Hani ben birey olarak kabul ettiğimizde böyle uzlaşabilir diyorum. Hele Adem'i bazı bizim tefsircilerin yaptığı gibi türün ismi olarak da Adem alınabilir. İzanla Adem'i düşünürseniz o zaman zaten açıklaması birçok insanın anlaması daha da kolay olur.